Milas Belediyesi iki bin yirmi beş yılı Haziran ayı olağan meclis toplantısı tamamlandı. Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz başkanlığında toplanan meclis, belediye toplantı ve düğün salonunda gerçekleşti. Başkan Topuz'un meclisi açması ve geçen toplantı tutanağında maddi hata yapılıp yapılmadığının görüşülmesinin ardından meclis devam etti. Gündem maddelerine geçilmeden önce açıklama ve bilgilendirmeler yapan Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz, Marmaris merkezli beş nokta sekiz şiddetinde meydana gelen deprem sonucunda başta ilimizde yaşayan vatandaşlarımız olmak üzere çevre illerde yaşayan tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Umarım bir daha böyle bir deprem olgusuyla karşı karşıya kalmayız. Deprem esnasında maalesef bir vatandaşımız hayatını kaybetti. Genç kızımıza Allah'tan rahmet diliyor, tüm yakınlarına sabır ve başsağlığı temenni ediyorum dedi. Ayrıca Milas'ta D M D hastalığıyla mücadele eden Göktuğ için destek çağrısında bulunan Başkan Topuz, Milas'ımızın çocuğu olan D M D hastası Göktuğ Karakaya için yardım kampanyası devam etmektedir. Çocuğumuzun sağlığına kavuşması için geçen süre içerisinde yapılacak olan çalışmaları Milas Belediyesi olarak desteklediğimizi ifade ediyoruz. Maddi ve manevi olarak çocuğumuzun yanında olmamız gerekiyor dedi. Meclise bilgilendirmede de bulunan Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz, Yapı Kontrol Müdürlüğü altında yeni bir birim oluşturulduğunu ve buraya Yakup Dönmez'in müdür vekili olarak atadığını ifade etti. Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz tarafından yapılan açıklama ve bilgilendirmenin ardından Haziran ayı meclisinde ana gündem maddeleri, cadde, sokak, park ve meydan isimlerini belirleme komisyon raporları, içkili yerler bölgesi belirleme komisyon raporları, İmar ve Bayındırlık komisyon raporları ve ek gündem maddeleri görüşülerek karara bağlandı. Milas Belediyesi iki bin yirmi beş yılı Haziran ayı meclis toplantısının gündem maddelerinin tamamlanmasının ardından beş Haziran Dünya Çevre Günü dolayısıyla Çevreci Belediyeler Birliği bildirisi okundu. Okunan bildirinin ardından Başkan Topuz, meclis üyelerine söz vererek dilek ve temennilerini dinledi.
Diğer bir konuda yine Milas'ımızın çocuğu olan D M D hastası Göktuğ Karakaya için destek kampanyası olarak devam etmektedir. Biz de meclis üyeleri olarak e, duyarlı vatandaşlarımızın e, bu D M D hastası olan arkadaş vatandaşımıza, çocuğumuza sahip çıkılması konusunda e, hep birlikte e, çalışmalar yapılıyor zaten bugüne kadar, ama bundan sonra da inşallah sağlığa kavuşunca kadar geçen süre içerisinde yapacak olan çalışmaları Milas Belediyesi olarak desteklediğimizi ifade edelim. Hem maddi hem manevi olarak bu desteğimiz çocuğumuzun arkasında olmamız gerektiğini de söylüyorum.